Anne.
Betül.
Ne oluyor?
Betül.
Ne oluyor? Ne bu hal? Anne. Anlat bakayım ne oldu?
Zorla girdiler içeri, bütün eşyalarımızı çıkardılar. Beni de zorla attılar dışarı. Baksana kapının kilidini bile değiştirdiler. Betül. Betül.
Züleyha! Züleyha çık dışarı! Züleyha!
Betül Hanım Allah aşkına bağırmayın. Bakın arabaları topladınız başıma.
Kes sesini be! Züleyha! Dışarı çık dedim! Ne oluyor Betül? Niye bağırıyorsun? Ne oluyor? Şu hale bak. Böyle mi çıkartıyorsun bizi konaktan? Ha? Yakışıyor mu sana? Hanım ağalık taslıyorsun bir de orada burada.
Betül, sana yakışıyor mu o yaptıkları?
Ben ne yaptım ya? Ben Demir abimin...
Betül, daha fazla karşımda küçülme. Edebinizle çekip gidin buradan.
Sen beni düşman belledin Züleyha. Sen beni kendine rakip gördün ama ben senin düşmanın değildim. Sen beni madem düşman belledin, bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Ödeyeceksiniz.
Bize yaptıklarını yanına bırakmayacağız Züleyha.
Ya tamam Allah aşkına Züleyha Züleyha ya. Ne yaptı bu kadın size? İstifledik oraya güzelce. Kamyonla çağırdık. Alın eşyanızı gidin artık. Siz de işinizin başına hadi. Bıktık ya. Düşün şu kadının yakasından ya.
Toparlan hadi anne. Gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyoruz Betül? Bu kadar eşyayı ne yapacağız? Nereye koyacağız?
Ne yapalım anneciğim? Kapının kilidini değiştirmişler. Kapıyı kırıp mı girelim içeri? Eşyaları cebimize mi koyacağız?
Ya Betül saçmalama, burası bizim evimiz. Tapusu sende.
Sen merak etme. Hiç merak etme. Züleyha'nın bu yaptıklarının burnundan fitil fitil getireceğim anne. Merak etme. Hadi al birkaç parça eşya gidelim. Hadi. Hadi canım gidelim. Ağlama artık.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.